Merhabalar, bugün MSM Akademi'de yine önemli bir konuya odaklanıyoruz: denizyolu taşımacılığı.
Evet, özellikle bu alanda sıkça karıştırılan iki rolden bahsedeceğiz.
Aynen, Freight Forwarder ve gemi acentesi. Yani isimler belki biraz yakın gibi duruyor ama
Ama rolleri, sorumlulukları oldukça farklı.
Kesinlikle. Bu iki terimin görevleri zaman zaman belki iç içe geçiyor gibi görünse de temelde ayrılar.
Öyle. Denizyolu lojistiği zaten karmaşık bir alan, hani kimin ne yaptığını bilmek kritik.
Doğru.
Freight forwarder ve gemi acentesi de bu sistemin olmazsa olmazları ama farklı taraflara hizmet ediyorlar. İşte bu farkları bilmek uluslararası ticarette işlerinizi daha verimli yürütmenizi sağlar.
O zaman hemen bir bakalım, nedir bu roller, temel farkları ne ve hani sizin için neden bu kadar önemli? Gelin bu konuyu biraz açalım. Şimdi denizyolu taşımacılığı küresel ticaretin can damarı diyoruz hep.
Kesinlikle. Malların kıtalar arası en uygun maliyetli ve hacimli taşıma yolu.
Evet. Bu devasa sistem içinde peki sıkça duyduğumuz freight forwarder kimdir tam olarak? Ne iş yapar?
Şöyle düşünebiliriz belki. Freight forwarder, yük sahibinin yani sizin adınıza hareket eden bir lojistik organizatörü.
Yükün seyahat acentesi gibi yani.
Aynen, güzel benzetme. Ana görevi malın A noktasından B noktasına taşınması için gereken tüm süreci planlamak ve yönetmek.
Tüm süreç derken neler giriyor buna?
Yani uygun gemiyi, taşıma modunu bulmak var, navlun anlaşmaları yapmak, yükleme, boşaltma organizasyonları, depolama belki, sigorta işleri.
Anladım.
Ve tabii çok önemli gümrükleme dahil tüm o evrak işleri, konşimentolar, faturalar vesaire bunların takibi.
Bayağı kapsamlıymış.
Evet, yani forwarder yük sahibinin işini hafifletiyor aslında. Tüm taşıma sürecini o koordine ediyor. Onun esas müşterisi malın sahibi yani sizsiniz.
Tamam, bu net. Yük sahibi olarak benim ana muhatabım, tüm süreci benim için düzenleyen kişi freight forwarder. Bir orkestra şefi gibi dedin, tüm enstrümanları o yönetiyor.
Aynen öyle.
Peki gemi acentesi? O nerede duruyor bu denklemde? Onun rolü ne?
Gemi acentesi ise tamamen farklı bir yerden bakıyor olaya. O gemi sahibinin veya gemiyi işleten şirketin limandaki temsilcisi.
Gemi sahibinin yani.
Evet, freight forwarder yüke odaklanırken gemi acentesi geminin kendisine odaklanıyor. Daha doğrusu geminin limandaki operasyonlarına.
Limandaki operasyonlar derken ne gibi?
Şöyle, Geminin limana yanaşması, işte palamar hizmetleri, kılavuz kaptan, pilotaj, römorkör ayarlanması, liman otoriteleriyle ilişkiler.
Anladım.
Var tabii. Yakıt, su, kumanya gibi ikmallerin sağlanması, mürettebat değişiklikleri belki ve gemiyle ilgili gümrük ve diğer resmi işlemlerin takibi.
Yani geminin limandaki tüm işleri onda.
Aynen. Limandaki yükleme ve boşaltma operasyonlarının gemi adına koordinasyonunu da yapar. Kısacası gemi limandayken tüm ihtiyaçlarını karşılar, operasyonlarının sorunsuz yürümesini sağlar. Müşterisi kim? Gemi sahibi veya işletmecisi.
Bu gerçekten çok net bir ayrım oldu şimdi. Freight forwarder yük sahibinin, gemi acentesi gemi sahibinin temsilcisi, harika. Peki, pratikte bu ne demek? Diyelim bir ithalat yaptınız, mal limana geldi ama bir aksilik oldu. Konteyneri hasarlı mesela ya da gümrükte bir pürüz çıktı.
Hı.
Kime gideceğiz? Kimin kapısını çalmak lazım?
İşte bu ayrım tam burada devreye giriyor. Eğer sorun doğrudan sizin yükünüzle ilgili ise, hasar, eksiklik, beyanname ile ilgili bir konu ya da teslimatın son ayağında bir aksama gibi, sizin ilk ve ana muhatabınız kesinlikle freight forwarder'ınız.
Çünkü süreci o yönetmişti benim adıma.
Tam olarak o tüm taşıma sürecini sizin için organize etti. Bu tür sorunların çözümünde size destek olmakla yükümlü.
Peki gemi acentesi?
Gemi acentesi daha çok geminin operasyonel sorunları ile ilgili. Mesela gemi limana geç vardı diyelim veya yükleme boşaltma sırasında gemiden kaynaklanan bir problem oldu. O zaman gemi acentesi devreye girer. Ama siz yük sahibi olarak genelde gemi acentesiyle doğrudan bir temas kurmazsınız.
Forwarder mı hallediyor o kısmı da?
Evet, sizin freight forwarder'ınız gerekli koordinasyonu sizin adınıza sağlar. Gemi acentesi veya taşıyıcıyla görüşmesi gerekiyorsa onu da yapar.
Bu gerçekten kritik bir bilgi. Doğru kapıyı çalmak hem zaman kazandırır hem de stresi azaltır. Yanlış yere gitmek tam bir karmaşa. Anladığım kadarıyla iyi bir freight forwarder aynı zamanda bir kalkan gibi, değil mi? Sizi bu karmaşık süreçlerin detaylarından koruyor.
Kesinlikle öyle. İyi bir freight forwarder sadece organizasyon yapmaz, olası sorunları öngörür, yönetir ve sizi süreç hakkında doğru şekilde bilgilendirir. Gemi acentesi ise geminin liman operasyonlarının pürüzsüz akmasına odaklanıyor. İkisinin de uzmanlığı farklı ve ikisi de deniz yolu taşımacılığının vazgeçilmez parçaları.
O zaman şöyle bir özetleyelim. Freight forwarder, sizin, yani yük sahibinin tüm lojistik sürecini yöneten iş ortağınız.
Evet.
Gemi acentesi ise geminin limandaki işlerini yürüten gemi sahibinin temsilcisi.
Tam olarak.
Bu ayrımı bilmek, uluslararası ticarette doğru hizmeti doğru yerden almanızı ve operasyonel verimliliği artırmanızı sağlıyor.
Doğru iş ortaklarını seçmenize ve olası sorunları daha etkin çözmenize olanak tanır.
Çok net oldu.
Belki dinleyicilerimize üzerinde düşünecek bir soru bırakabiliriz. Kendi tedarik zincirinizi şöyle bir gözden geçirdiğinizde, freight forwarder ve gemi acentesi rollerinin sizin operasyonlarınızdaki etkisini ve önemini ne kadar net görüyorsunuz? Hani belki de bu roller arasındaki etkileşimi daha iyi hale getirmek için atılabilecek adımlar vardır.
Güzel bir nokta. Üzerine düşünmeye değer. Bir başka konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.